on üç Nisan iki bin yirmi dört Cumartesi, Yaşar Hacı Salihoğlu, Akşam Gazetesi. Emperyalizme karşı tam bağımsızlığın adresi. A B D'li Senatör Bob Menendez, A B D'nin Dışişleri Bakanı Blinken'a soruyor. Bir ülke düşünün, önceden provokasyon olmadan başka bir ülkenin hava sahasını ve karasularını tehdit eden, başka bir ülkenin münhasır bölgesinde talimler yapan, A B D yasalarını ihlal ederek Rus askeri malzemelerini satın alan, hemen hemen tam diğer ülkelerden daha fazla avukat ve gazetecinin cezaevinde olduğu ve siyasi rakibini seçimden önce hapse atan, A B üyesi bir ülkenin kıta sahanlığında araştırma yapma hakkını zorla engellemeye çalışan, Rusya yönelik A B yaptırımlarına katılmadığı gibi aynı zamanda Rusya'ya yaklaşık sekiz yüz milyon dolar değerinde mal ihraç eden, Suriye Demokratik Güçleri gibi A B D ortaklarına yönelik olanlar da dahil olmak üzere Irak ve Suriye'de devam eden hava saldırılarını yapan, NATO'nun kritik genişlemesini durduran, kırk bin askerle bir A B ülkesini işgal etmeye devam eden ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarını ihlal eden ve B M tarafından dondurulan bir bölgeyi açmaya çalışan, Rum Ortodoks inancına sahip milyonlarca vatandaşın ruhani liderinin dini özgürlüğünü reddeden, UNESCO taahhütlerini ihlal ederek bir kiliseyi camiye çeviren, A B D personelini tutuklayan ve hapseden böyle bir ülkeyi nasıl betimlerdiniz? Blinken da sanırım bu ülkeye zorlu bir müttefik derdim diyerek cevap veriyor. Bunun üzerine Menendez de ben bu ülkeye Türkiye diyorum. Bu cümlelerin sadece birkaç kişinin kişisel yakıştırması olmadığı açıktır. Terör örgütlerini her açıdan donatarak Türkiye'yi hedefe koymalar, milli savunma sanayini köreltme çabaları, mavi vatan stratejisini yok etme gayretleri, üretim ekonomisini zayıflatma hamleleri, kısacası enerjiden ekonomiye tam bağımsız Türkiye hedefini zedeleme hevesi, emperyalizmin gündeminden, kirli ajandasından asla silinmemiştir. Aksine dış cepheden daha çok artık iç cepheye yönelmiştir. Senatör Menendez'in tüm söyledikleri dış cephede canlarını yakan hususlardır. O yüzden de küresel terör ve sömürü baronları, soykırımcı Siyonizm, sömürgeci emperyalizm için hasım Türkiye'dir. Sömürü düzenlerine yönelik tehdidin nereden geldiğini en iyi onlar bilerek ve Türkiye'ye karşı, insanlığa karşı suç işleyerek terör örgütlerini kullanmaya devam eden onlardır. Dış cephede canları yandıkça da Türkiye'nin iç cephesine yönelenler de onlardır. Siyasette zemin tutmak, medyada, akademide, derneklerde, vakıflarda, tarikatlarda, cemaatlerde, mümkünse toplumu etkileyecek her alanda etkin olmak şimdilerde çok daha fazla hedefledikleridir. Bu hedefin yöntemlerinde olmayanı varmış gibi göstermek, neyin gerçek olduğu değil, halkın neye inandırıldığı önemlidir anlayışını yerleşik kılmak, bağımsızlıkçı ruhu yok edici her türlü maskeyi kullanmak, doğruları yanlış kişilere söyletip doğruların zarar görmesini sağlatmak, kimlikleri birbirine karıştırmak ve bu yolla değerleri zedelemek, doğası gereği emperyalizme karşıtlık oluşturacak düşünce akımlarının inanç yapılarının ya içine girerek kontrol etmek ya da sahtelerini üretmek, böylece anti-emperyalist bilinci yok etmek. Tüm bu şer yöntemlerinin başarılı olması için kuşkusuz halkın duyarlılığının, bilincinin, ne yaşadığının, nasıl ve niçin yaşandığının farkındalığının gücüne ve dayanıklılığına bağlıdır. Bunun için de siyasete büyük iş düşmektedir. Enerjiden ekonomiye tam bağımsız Türkiye davasının öznesi, neferi olabilen siyasi adreslere büyük iş düşmektedir.
O adres ki A B D'li Menendez'in tehdit gördüklerini Türkiye'nin bağımsızlığı adına başarandır. O adres ki emperyalizme karşı söz söyleyemeyenlere karşı siyasi kararlılığını asla yitirmeyenlerdir. Tam bağımsızlık ruhundan kopmayanlardır. O adres yıkılmayacak, inancını, direncini, kararlılığını asla kaybetmeyecek, Türkiye sevdasını her şeyin üstünde tutmaya devam edecek. Bilinmelidir ki iki bin yirmi sekize giden süreçte tam bağımsızlık ruhunu dimdik ayakta tutmak Türkiye sevdalılarının sarsılmaz yeminidir.